Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. kırk dokuz günde T Y T Türkçe kampında geldik kırk altıncı güne. kırk altıncı günde yine çok önemli iki soru tarzı var. Hemen konuşalım. Ders notu kitabımızı açalım. Sonra soru bankamızdan sorularımızı çözelim. Bitiyor hocam. Haydi gelsin. Evet, notumuz geldi hocam. Kitapları açtık. kırk altıncı günü şöyle yaklaştırdık. Ulaşılamaz soruları olumsuz soru köküdür demişiz. Evet, bugün ulaşılamaz sorularını göreceğiz. Önce seçenek, sonra parça. Yine burada son en az en az sekiz on sorudur söylediğimiz klasik taktiğimiz artık iyice yerleşti. Önce seçenek, sonra metin. Özellikle olumsuz sorularda olmazsa olmaz, ulaşılamaz sorusu da olumsuz mutlaka yapmalıyız arkadaşlar. Aman dikkat. Başka ne var hocam? Hangi sorunun cevabı yoktur? O hiç sevmem ben bu soru tarzını. Vallahi hiç sevmem. Hangi sorunun cevabı yoktur ne demek? A'da bir soru olacak, onun cevabını bulacaksın. B'de bir soru var, onun cevabı var falan filan, en sıkıntılılar. Ama burada bütün mesele bakın ne diyor? Seçeneklerdeki sorular hızlı okunup anahtar kelimeler seçilmeli, sonra parçaya geçilmeli. Yani A seçeneğinde bir soru var, B seçeneğinde bir soru var gibi gidiyor şıklar. Hemen bazı anahtar kelimeleri alıp bu soruların cevapları yukarıda var mı diye bakmak mantıklı. Ama hocam ben parçada, metinde anahtar kelime avını daha iyi yapıyorum diyenler metinle de başlayabilir. Zaten ben her halini gösteriyorum. İçiniz rahat olsun. Şimdi kırk dokuz günde T Y T Türkçe kamp kitabımızı, soru bankamızı, kamp bitirme kitabımızı açalım. Bakalım orada neler göreceğiz. Haydi gelsin. Evet, geldi hocam sorumuz. Kırk altıncı günde göreceğimiz soru tarzının ulaşılamaz soru tarzı olduğunu söylemiştik. Evet, önemli yazarlarımızdan Bilge Karasu ile ilgili hangisine ulaşılamaz demiş. Hemen seçeneklerle başlıyorum. İki yolda deneyeceğim. Hangisi hoşunuza giderse. Kullandığı klasik motiflere kendince yorumlar getirmiştir. Kendince yorumlar. Öykülerinde anlam zenginliğini sağlamayı başarmıştır diyor. Anlam zenginliği, eyvallah hocam. Öykülerinde postmodern sanat anlayışına izler taşımıştır. Postmodern, evet. Öykülerinde sanatta anlatım olanaklarını ayarlamıştır. Sanatta anlatım. Yazdığı metinlerin içine okuru çekmeyi başarmıştır. Okuru çekmek. Bunların hepsi cepte. Hemen bir başlayalım isterseniz. Bakalım hangisini görürüz, hangisini göremeyiz. Bilge Karasu Avından El Alan öyküsünde masalsı biçimin imkanlarından faydalanır. Masalsı biçim sanatta anlatıma yakın sanki biraz. Masalsı biçim yoluyla imgesel bir dil kullanma olanağına kavuşur diyor. Evet, imgesel dil yine sanatlı anlatım. Denizli'ye ben bir takmıştım onu, eledim. Evet, güzel, harika. Bu da metnin anlam bakımından çok katmanlı hale gelmesini kolaylaştırır. Anlam zenginliğinden bahsediyor. Masalsı biçim yazarın okurla söyleşmesini, metnin oluşum sürecine okuru katmasına da olanak sağlar, olanak kılar. Evet, Edirne'de gidiyor. Okuru çekmek, okuru da katmak aynı anlamlara gelecek. Aman dikkat, şurada yine bir karanlık var. Kendimi şöyle bir aydınlatsam. Allah'ım üstüme düşecek. Vallahi lamba üstüme üstüme geliyor. Onun bir... Yani biraz daha yani toparladı gibi sanki. Evet, tamam, devam ediyorum. Neredeyiz hocam? Bu öyküsünde yazar masalsı biçimin tüm olanaklarından titizlikle faydalanmış ve gerçekte gerçeküstü, gerçekle gerçeküstünün okuru hayal dünyasını genişletecek şekilde buluştuğu bir metin ortaya çıkarmıştır. Anlam zenginliği bu arada B seçeneğinde Alman Alman zenginliği, evet, Almanların zenginliği. Anlam zenginliği yazıyormuş zaten, hiç uğraşmaya gerek yok. Çünkü burada Çok katmanlı hale gelmesini sağlar demişti ya. Bir metnin, bir anlatımın çok katmanlı olması anlam zenginliği demek. Yani birçok anlam çıkıyor olması demek. B'yi de çok rahat elemiş olduk. Postmodern ve kendince yorum kaldı. Devam edelim. Masalsı anlatımın önemli unsurlarından olan rüya motifini de insani öze ait gerçekleri yansıtma amacıyla kullanmıştır. Karasu'nun metinleri genel itibariyle postmodern metinler olmasalar da postmodern anlatılarda karşılaşılan bazı ögeleri barındırır demiş. Postmodernizme de vurgu yapmış. Doğru cevabımız Adana olacak. Buradan da tek tek seçenekleri görmeniz, Adana'ya ulaşmanız mümkün. Moral bozmak yok. Bomba gibi gidiyoruz. Tam yerinde, tam tadında gidiyoruz. İçiniz çok rahat olsun. Yaz sürecini çok dolu geçirdik. Bomba gibi geçirdik. Eylül'e artık geldik hocam. Eylül'e girdik. Eylül'ün ilk haftasındayız. Artık okul haftası diyebiliriz. Haftaya okullarda başlayacak pazartesi günü itibarıyla bomba gibi şöyle başlasın. Biz de artık o tempoyla kim çalışıyor, kim çalışmıyor bir görelim hocam. Kimler nasıl gidiyor bir görelim. Siz de kendinizi göreceksiniz. O anlamda çok faydalı olacak. Bu arada kampın bitişinin pazartesiye gelmesi ise bambaşka bir artistlik olmuş. Onu da söyleyeyim. Tam biz kampı bitiriyoruz. Okullar başlıyor. Yeni kampımız başlıyor. Sıfırdan dil bilgisi inşallah. Bakalım neler olacak. Evet. Hemen gidelim bir diğer soruya, bir diğer muhabbete. Ulaşılamaz demiş iletişim becerisiyle ilgili bireye günlük yaşamındaki zorlukları ulaşılamaz yuvarlak içine alayım. Aşmasında yardımcı olmaktadır diyor. Günlük yaşamındaki zorluklar. Kapsam alanına okul ve iş yaşamına girmektedir. Okul ve iş yaşamı. Karşıdan gelen iletilerin doğru anlaşılması ile ilgili doğru anlaşılma. Bireylerin iş yaşamına olumlu katkılar yapmaktadır. Olumlu katkılar. Kişilerin sosyal yaşamda hata yapmasının önüne geçmektedir. Hata yapmasının önüne geçmek. Şimdi çat pat aklımızda bir şeyler kaldı hocam. Bunları bulup elemeye çalışacağız. İletişim becerisi kişinin gönderdiği mesajları doğru bir biçimde kodlaması ve iletmesi, aldığı mesajları hatasız biçimde anlamlandırmasına yarayan etkili tepki verme ve etkin dinleme becerilerinin tümüdür demiş. Eyvallah. İletişim becerilerini geliştirmek aile, iş, okul yaşamında başarılı olmak için gerekli görülmektedir. Yani B seçeneğini elemek çok çok doğru arkadaşlar. Eyvallah. Bu arada aldığı mesajları hatasız biçimde anlamlandırması derken evet doğru anlaşılmasıyla da ileti, mesaj değil mi? Doğru anlamlandırmayla aynı Ceyhan'a da elemek mümkün. B ve C gitti daha metnin ilk iki cümlesinden. Devam. İletişim becerisi gelişmiş kişiler karşılaştıkları engelleyici durumlarla başa çıkabilmekte, doyurucu ilişkiler geliştirebilmekte ve iş yaşamlarında daha başarılı olabilmektedir. Eyvallah. Yani günlük yaşam, iş yaşamı zaten aile, iş, okul vesaire de baştan sona Adana'yı da elemek mümkün. Yani günlük yaşamdaki zorluklarında başa çıkabiliyormuş. Etkili iletişim becerilerinin her türlü insan ilişkilerinde, ilişkisinde ve her türlü meslek alanında ilişkileri kolaylaştırıcı olabileceği, olabildiği ifade edilmektedir diyor. Eyvallah. Buraya kadar her şey yolunda. Şimdi başka ne anlıyoruz? İş yaşamına olumlu katkıları. Bunu da çoktan çizmen lazım tabii. Doğru cevap Edirne. Hata yapmasının önüne geçmek değil de ondan ders çıkarmak, daha iyi anlamaya çalışmak hatalarını, o tarz vurgulara ulaşmak mümkün metinde. Metni biraz zorlarsak ama hata yapmasının önüne geçiyor, hiç hata yaptırmıyor falan gibi bir yargıya ulaşmak imkansız. İçiniz o anlamda rahat olsun. Bomba gibi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Harika gidiyoruz. Rahat olun lütfen. Geldik ikinci sorumuza arkadaşlar. Bakalım A mı B mi C mi? Onu da göreceğiz arkadaşlar. Şimdi Bir de sizler için hiç yaptığımız bir şey değil aslında bu soru tarzında ama olumsuz sorularda çıkarılamaz, ulaşılamaz, değinilmemiştir de falan. Metinle başlayalım. Bir metinle başlayalım. Bakın günümüzde mutluluk beklentilerini, beklentilerin tatmini, memnuniyet, hoşnutluk duygusu, bedenen ve zihnen iyi olma hali gibi somut göstergelerle ölçülen ve yorumlanan bir pozitif olma durumudur diyor. Tamam, somut göstergelerle yorumlanma, mutluluktan bahsetti. Mutluluk büyük ölçüde maddi ve manevi değerler arasındaki dengeye, bireyin kendisiyle içinde bulunduğu sosyal ve sosyal çevrede toplumla kurduğu ilişkilere dayalıdır. Sosyal çevrede toplumla kurduğu ilişkiler, mutluluk diye tabir edilen iyi olma hali, bireyin içinde bulunduğu psikolojik, sosyolojik, ekonomik ve siyasal yapıya bağlı olarak gerçekleşir. Tamam, içinde bulunduğu yapıya bağlı olarak gerçekleşme. Şimdi metinle başlamanın şöyle bir riski var arkadaşlar, onu söyleyeyim. beş tane seçenek var. Diyelim ki bu sorunun cevabı Adana, sallıyoruz. Bursa, Ceyhan, Denizli ve Edirne'yi yukarıda bulman lazım. Yani en az dört şeyi işaretlemen lazım. Ha hocam işaretlemedik mi dört şeyi? O zaman işaretlediğim bir iki şeyden aşağıdaki dört tane seçeneğe ulaşman lazım. Yani kısacası metinle başlamak olumsuz sorularda kesinlikle yanlıştır. Kesinlikle zaman kaybıdır. Şimdi ben iki üç tane kelime rastgele çizebildim yukarıdan. Aşağıdaki şıkları onlara uyarlamaya çalışacağım. Yani işimiz zor aslında. Ha hocam ben yaptım on saniyede çözdüm, saygı duyarım. Burada olur, orada olur ama üçüncü soruda zorlanırsın. O yüzden olumsuz sorularda, en azından olumsuz sorularda seçenekle başlamayı alışkanlık haline lütfen getirin arkadaşlar. Aman dikkat. Peki hadi bakalım. Bulunduğu çevre toplumda uyum sorunu yaşamaya, yaşamayan mıdır o? Evet, yaşamayan bireyler mutlu olabilir diyor. Evet, yani sosyal çevreyle uyum, toplumda uyum, bunu fazlasıyla zaten söylemiştik. Bunu elemek mümkün. Devam. Kendini iyi hisseden her birey her zaman mutlu olmayı başarmış demektir. Mutlu olmayı başarmak yok. Modern zamanlarda mutluluk göstergeleri değişmiştir. Evet, yani son dönemlere doğru artık İçinde bulunduğu şeyle uyum içerisinde olmak, toplumla vesaire bu tarz şeylere bakıyoruz artık diyor. Bunu söylemek mümkün. Mutlulukla varsıl olmak arasında bağ vardır. Evet, zenginlik, bir şeylere sahip olmakla mutluluk arasında evet maddi manevi değerler arasında denge falan demişti. Oradan da ona ulaşmak mümkün. Mutlu, bakın zorluyoruz şu an aslında. Çok da böyle net ulaşamıyorsun ama zorluyorsun. Orada maddiyi görünce diyorsun ki zenginlikle alakalı. Şu an işimiz zor çünkü metinle başladık. Mutluluk bireyin hem fiziksel hem de ruhsal koşullarda denge kurması. Evet, dengeye zaten vurgu yapmıştık orada değil mi? Maddi manevi denge falan demiştik. Doğru cevap kesinlikle Bursa olacak. Gelin günün ikinci soru tarzına geçelim. Evet, geldi arkadaşlar günün ikinci soru tarzı. Bu partta aşağıdaki soruların hangisinin cevabı yoktur diyor. Lanet bir soru tarzıdır. Yani illet bir soru tarzıdır. Seri bir şekilde arkadaşlar sorulara bakacağız. Bunun yöntemi budur. Ama hocam ben metinle başladım. Yine saygı duyuyorum. Birazdan metinle başlayıp da bakacağımız da olacak. Hangisi hoşunuza giderse. İlyada ve Odise mitolojik metnin, metin türünün özelliklerini tam anlamıyla yansıtıyor mu? Mitolojik metin türünün özellikleri. Tamam. Eserin içeriği farklı zorlu süreçleri barındırıyor mu? Farklı zorlu süreçler. İlyada ve Odise'nin diyor <coughs> kahramanları anlayış olarak aynı nitelikte mi diyor? Kahramanlarının aynı olması. Odise biçimsel özellikleriyle de bir şey anlatmaya çalışan bir eser mi diyor? Biçimsel özellik vurgusu var. Odise karakteriyle kendinden önceki eserlerin karakteri arasında ilgi kurulabilir mi? Kendinden önceki eserler. Başlıyorum. Odise tıpkı İlyada gibi Yunan alfabesinin yirmi dört harfine karşılık gelecek şekilde yirmi dört kitaba bölünmüştür. Şiirin orta kısmı Odise evine dönmeye çalışırken, Odysseus çalışırken yüzleştiği bütün zorlu görevleri betimler. Zorlu süreçleri barındırıyor mu? Evet, Bursa'yı elemek mümkün. Tamam. Bu kısım çeşitli türlerden canavarları, öbür dünyayı ziyareti, yamyamları, uyuşturucuları, Cazibeli kanarı ve Poseidon'un hasımlığını içerir. Bu zorlu görevler, ha, karakterlerle ilgili bir şey var mıydı? Karakterler arasında evet, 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 evet devam. Bu zorlu görevler Herakles ve Iason gibi daha erken dönem kahramanlarını barındırır diyor. Tamam, kendinden önceki karakterler barın... Tamam, Edirne'ye ulaşmak mümkün. Kendinden önceki eserlerin karakterleri arasında da söylenebilir. Herakles, Iason gibi daha erken dönem kahramanlarını da barındırıyormuş, andırıyormuş daha doğrusu, benziyormuş ona. İlyada da kahraman vesaire böyle zorlu görevlerle yüzleşmez. Bu da gösterir ki Odysseus çok daha farklı bir kahramanlık düşüncesine sahiptir. Şimdi Bey, Bursa'yı, Beyhan evet. Bursa'yı elemek mümkün. Edirne'yi elemek mümkün. Biçimsel özelliklerle bir şeyler anlatmaya çalışan, evet bunu zaten bize söyledi. yirmi dört harfine karşılık gelecek yirmi dört kitap derken aslında biçimsel bir özellik bu. Yani Denizli'yi de elemek mümkün arkadaşlar ve tabii ki Ceyhan'ı da, çünkü İlyada ve Odysseus'un aralarındaki benzerlik, kahramanların aralarındaki benzerlikler fazlaca söylendi zaten. Doğru cevap Adana, elimizde kalan tek seçenek. Şimdi hocam ben vallahi böyle yani şıklardan gidemiyorum derseniz metinden de gitmek mümkün. Onu da kullanmanızda fayda var. Burada soru tarzı değişiyor. O soru tarzına da bakalım. Sonra hangi sorunun cevabı yoktur? Şu soruyu arkadaşlar. İkinci soruyu metinden başlayarak çözelim. Bakalım hangisi hoşunuza gidecek. Bu parçada yazarın, yazarların gençlere verdiği öğütlere göre yazar adayının başarı için sahip olması gereken özellikler arasında hangisi yoktur demiş. Biçem, anlatım formu, etkileyicilik, evrensellik, üslup ve içerik dengesi. Şimdi tek tek bunları eleyerek gideceğiz arkadaşlar. Bakalım hangisi var hangisi yok. Şimdi söz akla geldiği gibi değil de kendine özgü söylenerek güzel ve etkileyici hale gelmeli diyor. Şuradayız arkadaşlar. Bu etkileyicilikle alakalı bir durum. Savunulan düşünceler yazılana özen göstermeye engel olmamalı, denge sağlanmalı diyor. Evet, üslup içerik dengesi güzel. Bunu da elemiş olduk. Doğruların düşüncelerin güzel bir söyleyişe büründükten sonra yayılacağı bilinmelidir. Biçemden yani üsluptan bahsediyor. Biçem demek üslup demek arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayın. Üslup, biçem aynı şey. Devam, bunu da halletmiş olduk. Doğruyu içimizde duymak yetmez. Onu bozmadan belirtecek kalıp bulunmalıdır diyor. Anlatım formu. Kalıp derken form. Nasıl bir forma büründüğünü söylüyor. Duygu bir tel gibidir. Hikayeler, şiirler bizim içimizdeki sevme, acıma teline dokunur. O telleri inletir. Yazarın kalemi o telden olmalı. Bu yine etkileyicilikle alakalı bir şey. Bunu buradan elemek mümkün. Ama evrensellik yani herkesi ilgilendiriyor olmasına dair bir bilgi yok arkadaşlar. Gelin bu soruyu isterseniz hangisinin cevabı yoktur? Metinle başlayarak çözelim. Bakalım hangisi hoşunuza gidecek, hangisi kolayınıza gelecek. Masa başına geçmeden önceki durumumla yazmaya başladığım zamandaki durumum arasında çok fark var diyor. Yani masa başına geçmeden önceki durum. Tamam. Yazının hazırlanışı esnasında olayların akışını etkileyen dayatmalara boyun eğmek zorunda kalışları çok yaşamışımdır diyor. Tamam, olayın akışını etkileyecek dayatmalar. İyi tarafları da olmuştur bu etkileşimin. Ummadığım ufuklar açılmıştır önümde. Tamam, ummadığı ufuklar açma. Şu an zorluyorum. Her cümleden bir şey çıkarmaya çalışıyorum. Çünkü birazdan beş tane soruyla karşı karşıya kalacağız. Her birinin cevabını arayacağız. O yüzden en az dört beş kelime çizmek zorundayım.
Harfler ve sözcükler beklemediğim gibi tümcelere hayat vermiş, beklemediği gibi tümcelere, cümlelere hayat vermek, bir gizemli alemin büyüsünü duyumsamak, o anların doyumsuz hazzını yaşamak, ömrümdeki en güzel saadetlerimi oluşturmuştur diyor. Tamam, doyumsuz hazları yaşamak falan fistan. Hemen bakalım. Yazma sırasında oluşan koşulların yazma etkileri söz konusu mudur? Evet. Olaylara akışı, masa başına geçip geçmeme, bunlar Adana'yı elemek için yeterli. Yazarlar yazıma başlamadan önce ne yazacaklarını bütün aşamalarıyla planlar mı? Planla alakalı en ufak bir şey yoktu. Devam. Yazmaya başlamak bir yazar üzerinde ne tür değişimleri meydana getiriyor? Evet, yani başladığım süreçle başlamadan önceki sürecin farklı diyor. Demek ki bazı değişimler meydana geliyormuş. Ne türmüş bunlar? Onu da zaten anlatmaya başlıyor. Bazı dayatmalara boyun eğiyorum falan gibi şeyler söylüyor. Devam. Yazmak bir yazara mutluluk dolu zaman dilimleri yaşatabilir mi? Evet, en sondaki doyumsuz haz ifadesi onu karşılar. Yazma eylemi sırasında yazarın karşısına çıkan sürprizlerden söz edilebilir mi? Evet, bazı olayların akışını etkileyen şeyler oluyormuş. Onlar da o sürpriz olarak kabul edilebilir. Doğru cevap Bursa. Hangisi hoşunuza gittiyse, hangisini çok rahat rahat kullanabiliyorsanız, ister metinle başlayın, ister seçeneklerle, bütün meselemiz çok hızlı ve doğru yapmanız. Bunu yakaladığınız müddetçe nasıl çözdüğünüzün bir önemi yok arkadaşlar, ama taktik bilmekte her zaman büyük fayda var. Her zaman olduğu gibi yine çok güncel takılıyoruz arkadaşlar. Bu sefer biraz daha erken başladık. Saat on biri on geçiyor. O anlamda biraz daha rahatız. Yavaş yavaş ben bunun editini bir yapayım, düzenlemesini bir yapayım arkadaşlar. Ayarlamasını yapayım, hemen sizlerle buluşturayım. Güzel gidiyoruz. Kampımız bitiyor arkadaşlar. Bu kitap bayağı bir iş gördü. Sene sonuna kadar kullanacağınız bir kitap arkadaşlar bu. Yani soru bankası bitsin, sonra konu altında orada. Şimdi <laughs> uzanamadım ama en azından göstermiş söylemiş olayım. Soru bankamız cepte dursun. Konu altımız cepte dursun. Ara ara konu altına bakmanızda fayda var. Dil bilgisi kampında bitirdikten sonra zaten çok bir şeyiniz kalmayacak. Yani o kaynaklar sene sonuna kadar bizi fazlaca götürecek. Bizi ne bekliyor? Şöyle bir bakıyorum yanımda kitaplara. sekiz Eylül'de bu arada L G S kanalında L G S kampı başlıyor. Onu da söyleyeyim, belki e, arkadaşlarınız, çevreniz, kardeşleriniz vardır. Onu da hatırlatmış olayım. Pazartesi günü itibariyle L G S kitabından kamp başlıyor. Sıfırdan paragrafı geçtiğimiz Haziran ayında yaptık. Neredeyiz? Eylül'deyiz. Ağustos, Temmuz, Haziran. Yani iki iki buçuk ay önce yaptığımız bir kamp nihayetinde. Sıfırdan paragraf kampı güncel arkadaşlar. Hemen şuradan ben kitabımı da göstermiş olayım. Sıfırdan paragraf kamp kitabımız burada hazır, güncel, yeni baskı, tertemiz kokusu üzerinde. Mutlaka sıfırdan paragrafta geçtiğimiz Haziran ayında yaptığımız kampla bitirin arkadaşlar. on dört on beş günlük bir kamp zaten, içiniz rahat olsun. Onun dışında zaten hemen geldim. Sıfırdan dil bilgisi kampımız başlıyor dediğim gibi. E, pazartesi itibarıyla L G S kampı başlayacak. Sıfırdan dil bilgisi ne zaman başlarız? Pazartesi günü kırk dokuz kampı biter. Muhtemelen Perşembe, Cuma gibi, yani iki üç günlük bir ara veririz. O arada da ne yapacağımızı falan hatırlatırım. Kamp nasıl başlayacak, neler olacak onları söylerim. Perşembe, Cuma günü gibi iki üç gün sonrasında hemen sıfırdan dil bilgisine başlarız. En baştan alacağız. Ben çok seviyorum arkadaşlar dil bilgisi sorularını çözmeyi, bayılıyorum. E, çok iyi bir seri bizi bekliyor. Geçtiğimiz sene şöyle yapacağız. Ben yine kamp duyurusunu söyleyeceğim ama geçtiğimiz sene bu kampı yaptık. Bu kampta geçtiğimiz sene e, öğreten soruları çözdük arkadaşlar. Şimdi öğreten sorular var. Ö S Y M tarzı sorular var. Fulleten sorular var.
Öğreten soruları geçen sene çözdüğümüz için bu sene yine konu anlatımını yapacağız sıfırdan en baştan. ÖSYM tarzı soruları beraber çözeceğiz. Hocam öğreten soruları nereden izleyeceğiz? Kanalda zaten öğreten soruları sıfırdan dil bilgisi kampında en son yaptığımızda görebileceksiniz. Yani bu sene orijinal bir konu anlatımıyla karşınızdayım. Orijinal sıfırdan alacağımız tertemiz bir konu anlatımı. Ardından ikinci adım, üç adımdan oluşuyor kitap arkadaşlar. Her test üç adımdan, her konu üç adımdan oluşuyor. İkinci adımımız olan ÖSYM tarzı sorularla başlayacağız bu senede. Öğreten soruları da geçtiğimiz senenin videolarından izleyebileceksiniz. Tamam, haberiniz olsun. Yani bu sene geçen sene çözmediğimiz testi çözerek başlayacağız. ÖSYM tarzı olduğu için de ÖSYM formatını beraber, ÖSYM'nin dilini beraber öğrenerek gideceğiz. Haberiniz olsun. Güzel kamplar bizi bekliyor. Sonrasında sıfırdan dil bilgisinin inşallah bir aksilik olmazsa yüz örnek serisi bekliyor. yüz örnek serisi var. Bu arada sıfırdan dil bilgisi başlayacak. Bir yandan da edebiyat kampı başlayacak arkadaşlar. altmış beş günde A Y T edebiyat kampımız da başlıyor. Onu da inşallah duyuracağım. Haberiniz olsun. Kitapları baskıda. Kitaplar baskıdan çıktığı an itibariyle A Y T edebiyatına ne zaman başlayacağını duyuracağım. Eylül ayı içerisinde başlayacağız inşallah. Onun da haberini vermiş olayım, tamam. E o zaman çok çok haber verdik. Çok çok duyuru yaptık. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.